Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan kriz sonrası çıkan savaş nedeniyle tüm dünyada enerji sıkıntısı çekilmeye başlandı. Buna bağlı olarak da ülkemizde yirmi lirayı aşan akaryakıt fiyatlarıyla beraber çiftçilerin üretim yapmak için kullandığı ürünlere de yüksek oranlarda zam yapıldı. Gerçekleştirilen bu zamlardan sonra üretim yapmakta zorlanan çiftçiler isyan etme noktasına geldi. Yaşanan tüm bu gelişmelerin yanında bir Mart tarihinde alınan kararla zeytinliklerin madenciliğe açılması bardağı taşıran son damla oldu. Zeytin üreticisi olduğunu ve mağdur edildiğini ifade eden çiftçi Tuncer Çelik, "Şu ana kadar zeytin bahçemi ne gübreleyebildim ne sürebildim, vaziyet kötü" diye konuştu.
Zeytin sevdalıları, zeytin aşıkları. Öyle olmasa burada ne işiniz var? Efendim ben de e, sizler gibi zeytin üreticisi, mağdur bir vatandaş. Mağduriyetim en başta bu yıl zeytin ziraatını yapamamış oldum. Neden yapamadım? Geçtiğimiz yıllarda beş litre yağ sattığım zaman bir torba gübre alıyordum. Ya da yirmi litre ha, yirmi litre yağ satarsam traktörün deposuna bir depo mazot dolduruyordum. Zeytinliğimi imar edebiliyordum. Ben hem yaylacı hem sahilciyim. Ekim'de yayladan bir geldim. Tarım Kredi Kooperatifine vardım. Benim yıldaki yüz elli liraya aldığım gübre altı yüz lira, yedi yüz lira olmuş. Alamadan boynu bükük çıktım kooperatiften dışarı. E, mazotçu hepinizin vasıtası vardır. Petrollere uğruyorsunuz, durum malum oldu. Ve şu ana kadar zeytin bahçemi ne gübreleyebildim, ne sürebildim. Vaziyet o kadar kötü. Efendiciğim, ee, biz bu mağduriyetlerimizi sizlerle paylaşmak için diyeceğim ama bu işin içinde fiilen uğraşan çiftçiler olarak sizler zaten bu mağduriyetleri biliyorsunuz. E, şimdi e, burası bir siyasi gösteri yeri değil. Allah bildiği gibi yapsın diyeyim. Bunun yanında biz hiç sesimiz çıkmazsa zaten kafamızı basıyorlar. Sesimizi inşallah duyarlar. Basın bildirisi varmış diye duyduk geldik.
Geçmişte keçi çobanlığı yaparak hayatını sürdürdüğünü ama şimdi elinde hiçbir şey kalmadığını ifade eden çiftçi Ramazan Şahin ise şöyle konuştu.
Benim bir zamanları beş yüz geçim vardı. Tepelce, göz çukuru, bunlar bütün bana aittin. Ama her şey bitti. Yapacak bir şey yok. Yürümeye devam. Üretimden niye vazgeçmiyorum?
Affedersin, adaçayım var on dönüm. Bir ev yapayım dedim bir tavuklara, yedi buçuk milyar ceza geldi. Ha, yarın ayın on yedisinde mahkemem var. Belki bir eşende yatabilirim. Ha, eşende yatabilirim. Tarlama bir şey yapamıyorum. Zeytinim var. on dönüm yerim var, yüz tavuğum var. Affedersin, sansar geliyor tavuklarımı götürüyor. Yapacak bir şey yok. Yine mücadele devam. Yürü.